Merhabalar. Dersimiz kumanda ve kontrol atölyesi. Dersimizin konusu otomatik kumanda devrelerinde kullanılan devre elemanları. Öncelikle butonlarla başlayacağız. Buton çeşitlerini tanıyacağız. İlk tanıyacağımız butonumuz stop butonu. Stop butonları otomatik kumanda devrelerinde devrede enerjiyi kesmek veya durdurmak için kullandığımız butonlar. Şöyle rengi genelde kırmızı oluyor. Arkasında bir adet kontağı bulunuyor. Şimdi birazdan bu stop butonunu sökerek inceleyeceğiz parçalarını. Öncelikle kumanda devrelerinde bu butonların nasıl sembolize edildiğini öğrenmemiz gerekiyor. 3 farklı standart var otomatik kumanda devreleri çiziminde. TSE normu, IEC yani Avrupa normu, bir de ANSI Amerikan normu. TSE normunda devreyi çiziyorsanız şekilde görüldüğü gibi stop butonunu bu şekilde çiziyoruz. Sembolü böyle. Avrupa normuna göre çiziyorsak, çizilmiş bir devreyi inceliyorsak karşımıza böyle bir norm sembol çıkacak. Eğer Amerikan normuna göre otomatik kumanda devremizi çizmişsek sembolü stop butonunun bu şekilde. Peki stop butonunun parçalarını inceleyelim. Şimdi stop butonunda şöyle genelde bu panolarda kullanıldığı için şu şekilde bakın sarı bir mandal var. Mandalı ileriye doğru itiyorum. Şunu bırakayım. Mandalı ileriye doğru ittikten sonra şu baş kısmı çıkıyor. Şurada bir plastik somunumuz var. Bu plastik somun panoda şu araya panonun sacı giriyor. Yani bu ön tarafta kalıyor. Butonlar genelde panonun dışında olur. Arkasından şu plastik somunla sıkıştırıyoruz. Şu alt kısmında ise bir adet kontağımız var. Normalde kapalı kontak. Bu stop butonlarında kullandığımız kontak normalde kapalı kontak. Yani kontağın bir ucuna elektrik enerjisini verdiğinizde kontak ne yapıyor? Geçiriyor karşı tarafa. O yüzden adı zaten stop veya durdurma butonu. Biz butona bastığımızda kontağı açtığı için enerjiyi ne yapmış oluyor? Kesmiş oluyor. Peki sağlamlık kontrolünü nasıl yaparız? Elimizde bir stop butonu var. Acaba sağlam mı değil mi? Onu nasıl test ediyoruz? Onu da göstereyim. Ölçü aletimizi buzzer kademesine alalım. Tabi bu tarz kontroller devrede enerji yokken, yani kablo bağlantısı varken, elektrik enerjisi varken, devre çalışırken bu tarz kontroller yapılmaz. Dikkatli olalım. Buzzer kademesine aldım ölçü aletimi. Daha sonra ölçü aletinin proplarından birini kontağın bir ucuna, diğerini de diğer ucuna değdirdim. Bakın şu an kısa devre, buzzer'dan ses geliyor. Bu şekildeyken, bakın şöyle tek elimle tutayım.
Bu şekildeyken butona bastığınızda enerjiyi kesiyorsa, şu buzzer'ın sesi kesiliyorsa stop butonu sağlamdır demektir. Şu an enerjiyi geçiriyor. Butona basıyorum. Ne yapıyor? Enerjiyi kesiyor. Stop butonunun sağlamlık kontrolü bu şekilde yapılır. Peki bunu neden anlatıyoruz? Çünkü devreyi kurmadan önce kullandığımız bütün elemanların sağlam olduğundan emin olmamız veya bir elektrikçi olarak kullandığımız devre elemanlarının sağlamlık kontrolünün nasıl yapıldığını bilmemiz gerekiyor gençler. İkinci buton çeşidimiz Start butonu, diğer adıyla başlatma butonu. Bir elektrik devresinde bir devreye enerjiyi vermek için kullandığımız butonumuz ise Start butonu. Start butonunun rengi devrelerde yeşil renklidir. Arkasındaki kontak da normalde açık kontaktır. Yani enerjiyi 3 numaralı uca verdiğinizde enerjiyi geçirmez. Butona bastığınızda enerjiyi geçirir. Dolayısıyla elektrik devresine enerji vermiş olur. Peki sembolleri nasıl? Bu sembolleri otomatik kumanda devre çizimlerinde hem kendimizin ezberlemesi lazım hem de incelediğimiz bir devrede tanımamız gerekiyor. Evet, TSE normuna göre çizilmiş bir devrede start butonunun sembolü bu şekildedir. Avrupa normuna göre çizilmiş bir devrede start butonunun sembolü bu şekildedir. Amerikan normuna göre çizilmiş bir devrede de start butonunun sembolü bu şekildedir. Peki start butonunun sağlamlık kontrolünü nasıl yapıyoruz? Hemen ondan da bahsedelim. Ölçü aletini yine buzzer kademesine aldım. Start butonumun üzerinde herhangi bir enerji yok, kablo bağlantısı yok. Bu durumda sağlamlık kontrolü yapabilirim. Probları sırasıyla değdirdim. Bakın şu an buzzer'dan ses gelmiyor. Çünkü enerjiyi geçirmiyor. Butona bastığım anda bakın buzzer'dan ses geliyor. Yani ne oluyor? Enerjiyi geçiriyor. Normalde açık kontaklar böyle çalışır. Enerjiyi geçirmez. Biz elimizle bakın butona bastırdığımız anda ne yapıyor? Enerjiyi geçiriyor. Tabii kontaktörlerde inceleyeceğiz. Kontaktörlerde bu kontakların açılıp kapanması manyetik alanın etkisiyle oluyor. Onu ileriki derslerde inceleyeceğiz. Kumanda devrelerinde kullanmış olduğumuz üçüncü tip butonumuz jog butonu. Şu şekilde. Jog butonu normalde kapalı, bir adet normalde kapalı kontağı, bir adet de normalde açık kontağı bulunan adeta stopla startın bir bileşkesi şeklinde olan butonumuz.
Butonun üzerine bastığımızda zaman normalde açık kontağını kapatıyor, kapalı kontağını da açıyor. Tabi burada devrelerde dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bunu otomatik kumanda devrelerini kurarken söyleyeceğiz. Jog butonunu, diğer adıyla çift yollu butonu, bağımsız olarak sadece stop kısmını kullanabilirsiniz. Sadece start butonunu kullanabilirsiniz veya jog butonu olarak kullanabilirsiniz. Adeta bir start stop gibi stop kısmını devrede stop olarak, start kısmını da start olarak kullanayım diyemezsiniz. Çünkü aynı anda çalışıyor. Stop butonu yani normalde kapalı kontağını açıyor, açık kontağını kapatıyor. İki kontağı birden aynı anda hareket verdiği için kullanımına dikkat etmek gerekiyor. Peki bu butonları hangi devrelerde kullanıyoruz? Mesela buton kilitlemeli buton kilitlemeli dönüş yönü değiştirme devresi var. Orada kullanacağız bu jog butonunu, çift yollu butonu. Çift yollu butonumuzun kumanda devrelerinde nasıl sembolize ediliyor? Eğer TSE normuna göre devreyi çizmişseniz soldaki sembol kullanılıyor. Avrupa normuna göre çizilmişse devre ortadaki sembolü kullanıyoruz. Amerikan normuna göre çizilmişse o zaman sağdaki sembolü kullanıyoruz. Peki jog butonunun, çift yollu butonun sağlam olup olmadığını nasıl kontrol edebiliriz? Aynen start ve stop'ta olduğu gibi şu şekilde yine buzzer kademesine aldım. Stop kısmını kontrol etmek istiyorum. Enerjiyi geçirmesi gerekiyor değil mi? Bakın enerjiyi geçiriyor. Bastığım zaman enerjiyi durduruyor. Start kısmını kontrol ediyorum şu anda. Buzzer kısmında propları değdirdim. Şu an enerjiyi geçirmiyor. Buzzer'dan ses gelmiyor. Bastım. Ses geliyor. Enerjiyi geçiriyor. Ve jog butonum, çift yollu butonum sağlamdır diyorum.